Ama biz ahiret makamlarına göz dikmiş Müslümanlarız. Eğer gözünüz ahirette değilse bu dünyayı boş yaşıyorsunuz demektir. Eğer gözünüz ahiretteki makamlarda değilse haybeden bir hayat geçiriyorsunuz demektir. Biz buraya geçici olarak geldik, yolcuyuz. Yolculuk yaparken yol şartlarını pek düzeltmeye çalışmıyoruz. Nasıl olsa bu yolculuk bitecek diyoruz. Menzilimize varacağız, hedefimize varacağız diyoruz. Ya şu yoldan şöyle mi yapalım, böyle idare ediyoruz maçı. Biz buralarda yolcuyuz. Geçici vatanımızdayız. Asli vatanımıza doğru gidiyoruz, yolculuk yapıyoruz. Asli vatanınızda rahat yere varmak istiyorsanız o da ahiret yurdudur. Burada Kur'an'a göre, İslam'a göre, şeriat-ı Muhammedi Garra'ya göre yaşayıp yaşatmakla mükellefsiniz. Özet bu. Aslında bundan başka bir şey konuşmasak yeterli gelir bu ya. Bir adamın hayatında, gönlünde, kalbinde, azalarında, evinde İslam galipse o adamın sırtı biiznillah yere gelmez. Biiznillah gelmez. Hiçbir şey başaramasa kabrinde pür pak bir hayat yaşar. Oradan da cennete kalkar.